Nevinin İğne Oyalarından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, şöyle ipimizi sabitlemekle başlıyoruz. İki düğüm atarak ipimizi sabitliyorum ve başlıyorum. Şöyle zürafa yapıyorum ilk önce. Üçüncü zürafamın içine geçiyorum. Şöyle pırpırımı oluşturdum. Pırpırımın ucuna geçiyorum. Daha sonra aşağı iniyorum. Sinek kanadı yaptık. Tekrar pırpırımı yaptım. Ucuna geçiyorum. Ve yine aynı zürafamın içine geçiyorum. Şöyle ipimizi sıkıştırıyoruz. Devam ediyorum. Hemen yanındaki zürafaya geçtim. iki üç. üç tane zürafa yaptık. Üçüncü zürafamın içine geçiyorum yine. Şu şekilde bakın, ipim iğnemin üstünde, buradaki e, sinek kanadıyla burayı sabitliyorum. Evet, buraya pırpır yapacaktık. Yapmayı unutmuşum. Tekrar şöyle geri açtım. Buraya bir tane şöyle pırpır yaptık. Pırpırımın ucuna geçiyorum. Daha sonra bu iki sinek kanadını şöyle birbirine bağlıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra yine bu uç kısmına da şöyle önce pırpırımızı yaptık. Ucuna geçiyoruz. Aşağıya iniyorum. Şöyle ipimi düzeltiyorum.
Tekrar aynı yere bir tane daha yapacağım. Pırpırımı yaptım ve ucuna geçiyorum. Yine aynı yere iniyorum. Tepedeki sinek kanatlarımızı tamamladık. Aşağı iniyorum. Bakın bunun bu kısmını tamamlamış olduk bu şekilde. Devam ediyorum. Yine aynı yere bir tane daha sinek kanadı yapacağım. Pırpırımı oluşturdum. Ucuna geçtim. Tekrar aşağı iniyoruz. Bu şekilde sinek kanadından küçük bir dağ oluşturduk. Şimdi arası için pırpır yapacağım. Pardon, zürafa yapacağım. Evet, şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz oldu. Evet, arası için dokuz tane zürafa yaptım. Şöyle onuncuyu da yapıyorum. onuncu zürafamın içine geçiyorum. Şöyle ipimi kenara çektim. Buraya modelimizi kuracağız. Şöyle bu boylarda pırpır yapıyorum. iki oldu. üç, dört ve beş. Şöyle düzeltiyorum. Evet, buraya dediğim gibi modelimizi kuracağız. Bir tane daha yapacaktık. beş oldu. Şöyle de altı. Modelimizi kuracağımız yeri de oluşturduk. Şimdi tekrar boş zürafa yapacağım. Ben şöyle kenarına yine bir tane daha e, sinek kanadından daha yapacağım. Ben o kısmı yapıp geliyorum. Evet, şöyle e, ben alt kısmını bu şekilde yaptım. Devam ediyoruz. Pembe ipimi iğneme geçirdim. İlk zürafamın içine şöyle ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledim şu şekilde. Sırayla zürafa yapacağım buraya, pırpırlarımın üzerine.
Evet, şöyle zürafalarımı oluşturdum. Şuradan da ipimizi alalım artık. Devam ediyoruz. En son yapmış olduğum zürafamın ucuna geçiyorum. Şöyle bir uç düğüm yardımıyla bakın şöyle ucuna geçtim. Şimdi tekrar zürafa yaparak diğer tarafa geçiyorum. Şöyle dilerseniz çevirerek de yapabilirsiniz. Zürafa sayım dört oldu. Devam ediyoruz. Şöyle göstereyim size. Şimdi tekrar buradan yine aynı işlemi yapıyoruz. Yine zürafa sayımız eksilecek. Tekrar zürafa yapıyorum. Zürafa sayım üç oldu. Buradan yine en son yaptığım zürafanın ucuna geçtim. Tekrar eksiltme yaptık. Zürafa sayım artık iki oldu. En son yaptığım zürafamın ucuna geçiyorum tekrar. Evet, şöyle zürafa sayım bire düşmüş oldu. Buradan artık yukarıya çıkmıyoruz. Buradan şöyle aşağıya doğru bakın şuradaki yeşil pırpırıma doğru ipimi indiriyorum. Bu şekilde. Şimdi modelimi çeviriyorum. İpimin şöyle içine bir tane boş ilmekle sık iğne yardımıyla geçiş yapıyorum. Daha sonra devam ediyorum. Şöyle öncelikle pırpır yapacağım. İlkini yapmak biraz zor olabilir burada. Düğümümü sıktım. Ucuna geçiyorum. Şöyle kenara çekelim. Aşağı iniyoruz.
Şöyle ilk sinek kanadımı oluşturdum. Dediğim gibi ilkini yapmak biraz zor olabilir. Ondan sonrası kolay. Tekrar devam ediyorum. Şöyle pırpırımı oluşturdum. Ucuna geçtim ve aşağı iniyorum. İkinci sinek kanadımı oluşturdum. Bakın bu şekilde. Tekrar üçüncüyü yapıyorum. Yine ucuna geçtik. Aşağı iniyoruz. İpimi biraz daha küçültmem lazım. Evet. Bu şekilde. üç tane yaptık. altı tane olacak. Yine ucuna geçiyorum. Hatta ben burayı şöyle kamera arkasında tamamlıyorum ve geliyorum. altı tane şöyle sinek kanadımı yaptım aynı boylarda. Şimdi bu tepedeki zürafamın şöyle ucuna geçtim. Daha sonra buraya şöyle pırpır yapacağım. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle iki tane aynı boylarda buraya pırpır yaptık. Şimdi tekrar bakın şuradaki yere ineceğim. Aşağıdaki yeşil pırpırıma iniyorum yine. Şu şekilde tekrar burayı ipimizi sabitledik. Şimdi yukarıya çıkacağım. Bakın bu şekilde yukarıya çıktık. Şimdi tekrar buradan şöyle sinek kanadı yaparak aşağı ineceğim. Yine buraya da altı tane sinek kanadı yapacağız. Şöyle iki oldu. Bu da üçüncü. Yine altı tane olacaklar.
Şöyle beş oldu. Bakın model iyice ortaya çıktı. beş tane, bir tane daha yapacağız. Son olarak şöyle ipimi kesmeden yeşil pırpırımın içine bir kez daha geçtim ve burayı burayı iyice sabitledik. Evet, şimdi e, ipimi değiştirip geliyorum. Devam ediyoruz. Son bir işlemimiz kaldı. Şimdi krem ipimi aldım. Bakın şuradaki pırpırımdan tığım, e, iğnemi geçirdim. Tek olan ipi arkaya, çift olanı öne attım. İpimizi buraya sabitlemiş olduk bu şekilde. Daha sonra buraya şöyle pırpır yapıyorum. iki, üçüncüye şöyle iki düğüm attım. İpimi keseceğim. Evet, ilk pırpırlarımı oluşturdum. Şimdi ipimi şöyle dipten kesiyorum. Yine bunu da dipten kesebilirim. Zaten ucuna, e, üzerine işlem yaptığımız için herhangi bir sorun olmaz. Devam ediyorum. Yine diğerine de şöyle aynı işlemi yapıyoruz. Buraya da pırpır yapıyorum. Sonuncuya yine iki düğüm atıyorum. Benim oyam bitti. Son hali bu şekilde. Şöyle iki taraftan da göstereyim size. Evet, e, bazı videolarımda işte video sonunda e, fiyat verir misiniz diye yazmışsınız. Hemen bu modelimizde e, aklıma gelmişken fiyat verelim o zaman. Şimdi bu modeli ben genelde verdiğim fiyatları malzemesiyle birlikte veriyorum. Eğer bu modelin malzemesi de sizden olursa seksen T L'den bu şekilde yapabilirsiniz. Şu altı çok basit ama şurası birazcık oyalayıcı bir model. Dediğim gibi benim vermiş olduğum fiyat malzemesiyle birlikte seksen liraya yapabilirsiniz bu modeli.
Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.